Herkes şu odaya geçsin. Herkes şu odaya geçecek.
Dhruv bak dinle.
Hey! Ne dedim ben? Herkes sessizce şu odaya geçsin.
Ah, aman tanrım, aman tanrım Dhruv lütfen Thapki'ye zarar verme.
Bunun kararını ben veririm. Siz içeri geçeceksiniz.
Dhruv! İstersen beni öldürebilirsin ama Thapki'yi senden mutlaka alacağım.
<laughs> Öyle mi? Şimdi konuş. Thapki hayatta kalmazsa o zaman kimi alacaksın? Baba içeri gir. Baba lütfen içeri gir. O, onu gerçekten öldürürüm.
Hayır. Hayır, hayır.
İçeri gir.
Gel lütfen.
İçeri gir baba. Çabuk. Çabuk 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 hadi içeri girin. Acele edin. Hey sen. Sen niye dışarıdasın? Ha? Niye dışarıdasın?
Dhruv, ben neden gireyim ki? Neden gireyim? Ben senin yanındayım. Sana yardım ediyorum. Ben bu insanları anlamıyorum zaten. Onları sevmiyorum da. Sen, sen bu ahmaklara istediğin gibi bir ceza verebilirsin. Ben senin yanındayım. Bak lütfen bana bir şey yapma. Sen ne istersen onu yaparım. Lütfen.
Kes! Kes, çok konuşuyorsun. Sessizce orada dur.
Ne yapıyorsun sen?
Thapki'yi elde etmek için her şeyi yaparım. İçeriği görüyor musun? Zehirli gazla dolu. Beş dakika. Beş dakika içinde içerideki herkes tek tek ölecek. Hey! Yaklaşma. Bu odanın kumandası bende. Sadece ben gazı kapatabilirim. Ben kurtarabilirim. Herkesi kurtarırım. Ama şartlarımı kabul edeceksin. Ben ne diyorsam onu yapacaksın. Yoksa bu insanların hepsi ölecek.
Ne istersen yapmaya hazırım. Herkesi bırak. Onlardan ne istiyorsun? Öldüreceksen beni öldür.
Bir an ben, ben seni öldürmek istemiyorum. Ama evet, Thapki ile arandaki sevgiyi öldürmek istiyorum.
Sen Thapki'ye sahtekarlık yapıp onunla yeminler ettin ya, o yeminleri bozacaksın ya. Hepsinden döneceksin. Böylece aranızdaki evlilik bitmiş olacak. Sonra, sonra, sonra Thapki benim olacak. Tamamen benim olacak. Anladın mı kardeşim? Ha? Yeminleri bozacaksın. Bak, çok az vaktimiz kaldı. Beş dakikanın ikisi çoktan geçti bile. Üç dakikan kaldı. Ya sen?
Ah, evet, evet.
Duaları biliyorsun. Duaları biliyorsun değil mi? Yap hemen.
B- ben duaları nasıl okuyayım? Ben sadece başını hatırlıyorum.
Sonuçta hatırlıyorsun ha? O zaman okumaya başla. Çünkü ikisinin arasındaki bağı koparmamız gerek. Hadi hadi Bihaan acele et. Vaktimiz yok. Bu arada iki dakika kaldı. Sonra her şey sona erecek. Hem de her şey. Ne, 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 ne düşünüyorsun ha? Hadi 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 hadi. Acele et, acele et. Sen de oku. Oku. Duaya başla hemen.
Tamam.
Başla. Hadi. Tepsiyi al.
Tamam, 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 tamam. Alıyorum.
Ne düşünüyorsun Bihaan? Hadi acele et hadi.
Boş olun.
Çabuk ol. Şi, şimdi, şimdi dört yemin de bozuldu. Thapki, şimdi sen öne çık.
İşte şimdi son yemin kaldı. Ondan sonra aranızdaki bağ sonsuza kadar kopacak. Hadi hadi acele edin.
Boş olun.
Ah!
Thapki.
Ah! Şada! Hey!
Dhruv, ne yapıyorsun sen Dhruv? Yapma!
Sensin. Suçlu sensin. Ha? Bunların hepsi senin yüzünden oluyor. O zaman seni öldüreceğim. Hikaye sona erecek, bitecek. Thapki de benim olacak, değil mi? O zaman seni öldürmem gerek.
Dhruv hayır! Hayır Dhruv!
Hey! Sen beni bir kez daha kandırdın. Seninle sonra ilgileneceğim. Senin icabına sonra bakacağım.
Dhruv ne yapıyorsun? Yapma!
Sen benim oğlumsun. Sen kendini unutursun ama sorumluluklarını asla unutmazsın.
Bu tabanca... Bunun sende ne işi var?
Dhruv! Dhruv, sen benim ilk göz ağrımsın. Seni doğurunca ben anne oldum. Sen bana hayatımın en güzel unvanını kazandırdın. Beni başka biri yaptın sen. Doğru. Ben sana çocukluktan beri hakkaniyetli olmayı öğrettim. Sen de oldun. Ama bugün, bugün ben sırf bir anne olarak korktuğum için işlediğin günaha ortak oldum. Yanlış yaptım. Senin Bihan'ın odasına girmene izin vererek yanlış yaptım.
Eğer beni durdurursan ya da buraya geldiğimi birine söylersen, o zaman sen benim ölümü görürsün.
Sahneye gelmene izin verdim. Oyununu sessizce izledim. Bu yanlışı yaptım. Ama şimdi yapacağım şeyin hiçbir yanlış tarafı olmayacak.
Şimdi her şeyi düzelteceğim. Silahını at Dhruv. Yoksa seni ben vururum.
Anne, anne sen silah mı çektin?
Vasundhara ne yapıyorsun sen?
Vasu yapma.
At silahını Dhruv Pandey. Yoksa seni öldürürüm.
Hayır Dhruv.
Hayır Thapki. Anne, Dhruv Pandey değil. Oğlunum ben senin. Hem biliyorum sen, sen beni vuramazsın. Beni çok seviyorsun değil mi? Bu yüzden ateş edemezsin. Bak, elin nasıl da titriyor. Ben sana nasıl ateş edileceğini göstereyim. Hem de bu adamı vurarak Bihaan Pandey nasıl öldürülür göstereceğim.
Bihan!
Bihan!
Bihan! Ah, Bihan! Bihan! Ah, Bihan!
Bihan, annem diyor ki sen benim gerçek kardeşim değilmişsin.
Gerçek kardeş ne demek ki abi? Ben anlamını bile bilmiyorum.
Gerçek demek... Ee, evet, gerçek demek senin için her şeyi yapan demek.
Ben de senin için her şeyi yaparım.
Hadi oradan, boş versene. Ya benim için canını verebilir misin?
Evet, tabii ki veririm.
Yalancı seni.
Gerçekten, eğer ihtiyacın olursa seve seve senin için canımı veririm.
Bihan oğlum, ne oldu?
Yaralandı doktor amca.
Nasıl oldu oğlum?
Şey, ben merdivenden düştüm.
Hayır doktor amca, bu yalan söylüyor. O benim uçurtmamı getirmeye gitmişti. Benim yüzümden yaralandı o.
Sussana abi, neden söylüyorsun?
Sen benim için niye bu kadar uğraşıyorsun ki?
Çünkü sen uçurtma uçurtmayı seviyorsun, o yüzden.
Durun, babanıza haber vereceğim hemen.
Hayır amca, lütfen babamı arama. Sonra babam abimi azarlar. Hem ben iyiyim, baksana sadece dizim biraz acıdı. Sen bir bandaj yap yeter.
Ben sizin kadar birbirini seven iki kardeş görmedim. Bay Balvinder sizin gibi oğulları olduğu için çok şanslı.